Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AVM'den aldığımız ürünlere bakacağız. Onlar da farklı videolarımızda kanalımıza açacağız. İlk hangisinden başlayalım baba?
İlk önce marker'ı göster istersen.
Tamam.
Nereden aldık bunu?
Böyle Mr. D'den aldık.
Evet.
Böyle
Kaç tane renk varmış?
48.
48 tane rengi var burada. Birçok rengi var. Bakalım bunlarla güzel şeyler yapacağız. Daha önce almıştık, bitmişti.
Evet, onun hem şeyini de atmıştık. Hatta şurada onların şeyi var, bu boyalarındaki için, ama buradaki içeriklerinden bazıları bunda yoktu.
Evet, bunu aldık. Başka ne aldık peki?
Başka şöyle iki tane aldık. Neden diye sorarsanız bunlar hızlı bitiyorlar. O yüzden biz de iki tane aldık. Bunlar da böyle çizim şeyleri, kalemleri.
Aynen. Yani kontürlerini, karakterlerin yanlarını ve gözlerini falan yapmak için çok siyah kullanıldığı için burada bir tane siyah var. O da yetmiyor.
Evet. O çünkü bu siyah bayağı hızlı bitiyor.
Çok aldık yani 6 tane. Evet. Yani 6 tane de siyah kalemimiz var.
O zaman
Bunları da gene aynı yerden Mr. D'den aldık.
evet, en sonunda bakacağız. Mesela biz bunu çok merak ediyoruz. Bu elektrikli galiba arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir şey. Burada böyle büyük kalemin girmesi için yer yapmışlar. Galiba, bilmiyorum. Bu girmiyor mu?
Yani giriliyor. Bunu deneyeceğiz zaten.
Bu oraya giriyor, bu da buraya giriyor.
Hep birlikte bakacağız ona.
Evet, onu hep birlikte şu an bakacağız.
Onu da alayım ben.
Bu da galiba böyle kendi poşetimizi böyle boyuyoruz. Kalemle gitsin böyle, ama bu da yine şey <laughs> yalan, böyle bu kadar güzel boyamıyordur illaki. Bak.
Deneyeceğiz artık. Bunlardan da kullanabiliriz illaki.
Evet.
Bunu da etkinlik olarak bir sonraki videoda aldık. Bilginiz olsun.
Evet.
Birkaç tane daha şey var. Onları da gösterelim.
<laughs> Ondan sonra kum boyama var. Bir de yeni bir şey gelmiş. Simli de var burada.
Evet. Bunu da aynı şekilde etkinlik yapacağız.
Ağaç ev gibi bir şey var burada böyle. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Biraz belli değil ama.
Zaten görseli var, örneği var.
Evet, burada örneği var burada. Bantlarımızı gösterelim.
Bitmek bilmeyen bantlarımız.
Evet.
Bunlarla squishy'ler yapacağız. Ayrıyetten de dediğimiz gibi kutular vesaire yapacağız. Kutular için en önemli şey A4'lü olacak iş olmadığı için
Ben bir tane yapmıştım. Beklemeden. <laughs> Evet. Böyle.
bu da Bristol kağıdı diye geçiyor. Bunu da Mr. D'den aldık.
Burada da var. Burada da var.
Evet. Bayağı yapacağız yani kutu, Labubu açılımı, Stitch kutusu yapacağız. Labubu kutusu yapacağız.
Bunun gibi.
Bir sürü etkinlikler yapacağız.
Evet.
Kusura bakmayın bu arada video çok geç kaldı.
Evet, biraz geç kaldık.
Evet, birkaç bir yerlere gittik.
Evet.
Fırsat bulamadık video çekmeye.
Evet. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Aslında biz buraya bunları Video çekecektik ama baktık ki annemin interneti yoktu.
İnternet değil.
Neyi?
Yeri yoktu. Hafızada yer yoktu.
Ha işte o yoktu. Babamın da şarjı 10 muydu bir şeydi. Ondan sonra yetmeyecek diye biz de çekemedik.
Evet.
Aslında biz bunları almaya da çekecektik de çekemedik.
Bir dahakine çekeriz artık.
Evet, ilk hangisine bakalım babacığım?
Sadece buna bakacağız zaten. Bu ürünleri tanıtmak amaçlı. Daha sonra kutu şeyleri yapacağız. Kutuları yapacağız.
Bir de bunun içini böyle açıp gösteririz arkadaşlar.
Evet. Şimdi sizinle şunu bir deneyelim.
Renklerini. Evet.
Elektrikliymiş. Yani
Bakalım bizim kalemimizi açacak mı?
aynen iki pille çalışıyormuş. Bunları bir deneyelim.
İki pilli. Bizde bir de pil de var burada. Böyle pil de almıştık. O pilleri de orada kullanacağız.
Açabilirsin.
Ben o zaman bir tane böyle ucu açık olmayan bir kalem bulayım. Bakayım hangi kalemi alabilirim. Şunu alayım mı, bu morlu?
Olur. Şöyle bir kalem tıraşımız var.
Böyle bir kalem aldım.
Şimdi buradan pillerini takacağız.
Bir kalın kalemle de deneyebilirdik.
4 tane pil istiyor. Bir saniye babacığım.
4 tane mi? İşte ona benziyor biraz.
Şu an pilleri takmakla meşgulüm.
Bunu da ben takayım mı? Böyle mi?
Hı hı.
<laughs>
Evet. Hep beraber deneyeceğiz.
Evet.
Şuraya bir tak bakayım. Bastır.
<laughs>
Bakar mısınız? Çok güzel açıyor.
Ya ne kadar güzel bir şey.
Bir tane daha ver.
Ya çok güzel. Ben de deneyebilir miyim? Bu ne ya, çok güzel.
Kameranın karşısında yap da aşkım.
Şöyle görün.
Tutman lazım.
Tamam.
Bastırman lazım. Babacığım seni oynatmana gerek yok.
Bastırdım.
Sen anlayamadın onun mantığını.
<laughs> Bastırdım.
Bak böyle şu anda kötü ucu, hatta daha kötüsünü alayım. Hiç yok ucu bunun. Buraya sadece bastırıyorsun, tutuyorsun, ondan sonra çekiyorsun.
Aa tamam, ben de yapayım o zaman.
Hani şey yapmana gerek yok kalem tıraş gibi. Çek bırak. Gördün mü?
Evet.
Bu da böyle. Bununla bir sürü kalemler açacağız.
Nasıl bu?
Bizi yormasın etkinlik yaparken. Bu arada shorts videolarında genellikle ben çiziyorum. Oraya shorts atıyorum. Onları da birer like atarsanız çok sevinirim.
Evet. Bir de arkadaşlar ben okul üstümü giyindim. Çünkü az kaldı değil mi okula?
Evet.
Yazısı üzerine bakalım. İlk ben bir yazayım, ondan sonra size göstereceğim hemen.
Normal
Evet arkadaşlar şöyle şimdi göstereceğim. Bunlar benim en sevdiğim renkler oldu.
o zaman.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.